Merhaba arkadaşlar. Bugün beş on bir iki bin yirmi beş günlerden çarşamba. Değerli arkadaşlar, ben bu kanalda tamamen kendi fikirlerimi paylaşıyorum. İnsanları yönlendirmek ve kitlelere yönlendirme yapmak amaçlı paylaşımlar yapmıyorum. Eğer bu videom ve diğer videolarım hoşunuza giderse kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı ve bize destek olmayı unutmayınız. Bu kanal yatırım ve finans üzerine kurulmuş bir kanal. Yatırım tavsiyesi aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri ve buradaki lisanslı insanlar tarafından verilebilir, verilmesi gerekir. Ben hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi vermiyorum. Sizler de yatırımlarınızı yaparken kendi analizlerinizi kendiniz yaparak yatırım yapmanız en sağlıklısı olacaktır. Bizleri Cemal Yıldız Borsa Anlatıyor Facebook sayfamızı takip ederek, özür diliyorum arkadaşlar, Borsa Borsa Facebook sayfamızı takip ederek ve Cemal Yıldız Borsa Anlatıyor Telegram kanalımıza katılarak ve bunun yanı sıra Temettü yetmiş yedi Instagram sayfamıza takip isteği göndererek ve Cemal Yıldız X hesabımıza katılım sağlayarak bizlere istek, öneri ve görüşlerinizi iletebilirsiniz. Bizlere bu platformlar üzerinden yedi gün yirmi dört saat iletişime geçebilirsiniz. Kıymetli arkadaşlar, bugün sizlerle konuşmak istediğim konu şu. İslamiyet'i ve İslam'ı bize yanlış aktarıyorlar. Bunu sizlere ifade etmek istiyorum. Mesela bize diyorlar ki aza kanaat etmek iyidir. Aza kanaat etmek güzeldir. Peygamberimiz eğer bir Müslüman aza kanaat ederse ona cennette Firdevs ırmakları ile köşkler hediye edilecektir.
dediğini ifade ediyorlar. Ve aza kanaat etmenin doğru olduğunu ifade ediyorlar. Yine Peygamber Efendimizin karnında taşların bağlı olduğunu, açlık çektiğini, buna bağlı olarak bir Müslümanın aza kanaat etmesi gerektiğini ifade ediyorlar. Peki arkadaşlar, ben size soruyorum. Hocalarımız bu ve buna benzer şeyleri ifade ederken Hazreti Bilal Habeş'in köle olduğunu hepimiz biliyoruz değil mi? Yani Hazreti Bilal Habeşi bir köleydi ve köle olduğu için efendisinin emrindeydi. Ama efendisinin elinden onu kurtaran Hazreti Ebu Bekir Efendimiz değil miydi? Hazreti Ebu Bekir Efendimiz onu efendisinin elinden neyle kurtardı? Parayla ve maddiyatla kurtarmadı mı? Yani Ebu Bekir Efendimiz Hazreti Bilal Efendimizin efendisinin eline onun istediği miktarda parayı sayıp onu kölelikten azat etmedi mi? Yine Peygamber Efendimiz bir savaş sırasında ordunun takım ve teçhizatını almaya ve ordu mensuplarının, askerinin takım ve teçhizatlarını almak için aranızda dünya parasıyla cenneti kazanmak isteyen var mı dediğinde Ebu Bekir Efendimiz malın tamamını infak edip ordunun dörtte üçünü silah ve teçhizatla donatarak, Hazreti Ömer Efendimiz ise malının yarısını Allah yoluna hibe ettim ya Rabbi, Allah Resulü ve Allah'a borç verdim diyerek bu iki sahabi ordunun takım ve teçhizatını edinmesine neyle vesile oldular? Parayla vesile oldular. Yine İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri neyle iştigal ediyordu geçimini sağlayabilmek adına? Ticaretle iştigal ediyordu. Ticaret yapıyordu ve ticaretle iştigal ettiği için bir servet sahibiydi.
Yine Davut Aleyhisselam, Hazreti Süleyman Aleyhisselam'ın babası neydi arkadaşlar? Demirciydi. Demirci olarak geçimini sağlıyordu. Yani finansal özgürlüğünü onlar da kazanmaya çalışıyordu. İslamiyet'te aza kanaat etmek diye bir şey yoktur. Müslüman çalışır, çabalar, her şeyin iyisini kullanır. Bir Müslüman, örnek veriyorum, gücü nispetinde ekonomik konjonktür, konjonktürü Toros bir araç kullanmaya izin veriyorsa, aman yarabbi benim gücüm buna yetiyor deyip yatarsa ve çalışmazsa, özür diliyorum arkadaşlar, bende ani irkilme problemleri var. Bu ani irkilme problemleri yüzünden zaman zaman böyle istenmeyen şeyler yaşayabiliyorum. Yanıma bir kişi geliyor, kapıyı açtılar da demir kapının sesini duyduğum için böyle oldu. Özür diliyorum sizden. Bir Müslüman gücü nispetinde aman yarabbi benim gücüm Toros kullanmaya yetiyor deyip daha iyisini almak için çabalamazsa, bunun için gayret içerisine girmezse bu bir Müslümana yakışmaz. Yine madem ki burada Peygamber Efendimiz'den örnek veriyoruz. Peygamber Efendimiz bir gün ashab topluluğuyla beraber bir yerden bir yere giderken adamın bir tanesi yere oturmuş, hiçbir şey yapmadan oturuyormuş. Ama ikinci kez yol kenarından geçerken adam saman benzeri bir şeyle, bir saman çöpüyle ya da bir ağaç parçasıyla toprağa karıştırıyormuş. Adama selam vermiş. Demişler ki onu gören sahabeleri, Ya Resulallah, biraz önce de buradan geçtik. Ancak aynı kişi burada oturuyordu. Biraz önce selam vermediniz ama bir sonraki seferde selam verdiniz dediğinde, biraz önce geçerken o bir şey yapmıyordu. Şimdi ise toprağa karıştırıyor.
Diyerek aslında bir Müslümanın boş dururken bile bir şeylerle mücadele etmesi gerektiği fikrini bizlere empoze ediyor. Ama bizim hocalarımız da aza kanaat etmek iyidir diyorlar. Ama bugün baktığımız zaman hoca diye geçinen birçok kitlenin, birçok güruhun aslında anlattıkları yaşam tarzıyla yaşadıkları yaşam tarzının birbirinden farklı ve uzak olduğunu görüyoruz. O zaman bu da İslam tarihini ve İslam'ı e, dejenere etmek değil mi arkadaşlar? Yani İslamiyet zengin olmayı kötülemiş olsaydı, zengin olmayı hakir görmüş olsaydı, o zaman Ebu Bekir Efendimiz gibi ya da İmam-ı Azam Efendimiz gibi ya da Hazreti Ömer Efendimiz gibi insanlar İslamiyet'e ne için mallarını harcadılar? İslam yolunda ne için mallarını ve canlarını ortaya koydular? Soruyorum size.